Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Nehir Nazlı Yağcı. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğum günüm için hazırlık yapıyoruz. Bu sene doğum günü konseptim emojiler. Emojili yapıyorum. Pastamda zaten sosyal medyalı olacak. Instagram logosu, TikTok logosu, YouTube logosu falan. Bir de işte hashtag veya @Nazlı bir şey bir şey yazacak. Öyle istedim. Balonları koymaya devam ediyoruz. Hızlı çekme alayım. Arkadaşlar ilk standımı hazır. İlk standımı hazırladım bile. Bu şekilde oldu. Bence gayet havalı ve tatlı duruyor. Sadece bazıları boydan dolayı böyle biraz garip oldu ama yine de bence güzel oldu. Şimdi diğerlerini de hazırlayacağım. Bunu böyle kenara alalım. Bu arada bayağı bir parti malzemesi aldım ve bu sene korona olduğundan dolayı evde yapacağız. O yüzden sadece eve arkadaş çağırdım. Yani birkaç tane. Yani aslında az arkadaş çağırdım ama korona şartlarına göre aslında birazcık da fazla oldu ama. Bu arada daha önceki videolarda söylemiş miydim veya göstermiş miydim bilmiyorum ama bizim evin en alt katında disco var. Orada karaoke partisi yapacağız ve orası zaten tam disco olduğu için bayağı eğlenceli <laughs> olacak. O zaman hızlı çekime geçelim. Evet arkadaşlar, bu standım da bitti. Bu şekilde oldu. Bence gerçekten bayağı havalı oldular ya. Ben çok sevdim. Bunu da alayım yanına. Birini masanın bir ucuna, diğerini de öbür ucuna koymayı düşünüyorum ama daha emin değilim. Sırada ne var diyecek olursanız tabii ki de doğum günlerinin olmazsa olmazı pinyata var. Burada böyle happy birthday diyor. Bu tarafında da iyi ki doğdun diyor. Bence iki tarafı da çok güzel ve çok havalı. O zaman bu pinyatayı doldurmaya başlıyoruz. Pinyatanın içine aldıklarımın çoğunluğu aşağıda aslında. Sadece burada birkaç şey var. Sadece şu renkli yapıştırıcılarla renkli fosforlu kalemler var. Onun dışında diğer her şey yemek zaten. Genelde pinyatanın içine abur cubur falan koyulur. Sadece tek sorun, ben pinyata için toplama poşeti almadım. Yani pinyatanın içinden dökülenleri de toplamak için bir poşet olur ya. Derin'in doğum günü vlogunu izlerseniz de görürsünüz Derin Nefes'in. Onunkini de falan almıştım, unutmamıştım. Kendiminkini de unuttum. Pinyatanın içine koymak için bu kadar çok abur cubur aldım ama hala daha yetmez diye korkuyorum. Umarım yeter.
Arkadaşlar şu anda sabah oldu ve arkadaşlarım 1-2 saate geliyor. Yani 1 saat değil de 2 saate geliyorlar. O yüzden aşağıdaki masayı hazırlamam lazım. Yani son hazırlıklarımızı yapıyoruz artık. Şuradan kutuyu alıyorum. Kutunun içinde işte masa örtüsü, bardağı, tabağı, çatalı, bıçağı falan her şey var. Bununla aşağıdaki masayı süslemem lazım. Sonra şöyle bir duvar süsü aldım. Bunu duvara yapıştıracağım. Balonlarımızı şişirdiler. Az önce baloncu geldi zaten. Sonra benim emojili tırnak sticker'ım olduğu geldi aklıma. Ve doğum günümün konseptiyle de çok uyuyor gerçekten. O yüzden onları da bütün tırnaklarıma yapıştıracağım. Dün zaten halam benim bütün tırnaklarıma matoje sürmüştü. Onların da rengini göstereyim. Durun şunu şuraya koyayım da bu şekilde. Bence çok havalı oldular. O zaman hadi gidip masayı süsleyelim. Bütün tırnaklarıma yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Tırnaklarımı da bayağı uzattım. Şuradan gözüküyor. Özellikle bu var ya, en uzunu oldu. Şunlarda da var. Bakın çok tatlı oldu bence. Bütün işlerim tamam olduğuna göre geriye bir tek masa hazırlama kalıyor. Arkadaşlar şu an alt kata geldik ve süslerimi de getirdim. Şu anda annem ve Derin'le birlikte. Derin inşallah destek olacak. <laughs> Zarar vermek yerine yardım edecek inşallah. Masayı süsleyeceğiz. Şu anda bakıyorum neler var bunun içinde diye. Zaten bunun içinde masa örtüsü varmış. Şöyle iki tane sekizli galiba bunlar. Aynen sekizli şöyle tabak. Emojili girls yazıyor. Parfüm var, gökkuşağı var falan. Çok tatlış. Sonra böyle bir şey var. Böyle bardak. Yine aynı takımın bardağı. Bu da aynı takımın masa örtüsü. Bu masaya yeter mi bilmiyorum. Sonra yine aynı takımın peçeteleri var. Bir de çatal bıçağı var. Pembe bu şekilde. Bir de 10 tane de şöyle pembe balonu var. Bunu şişirir miyim, şişirmez miyim bilmiyorum. Bir de dünden o emojili standlardan kalan 5 tane de emojili balonum var. Burada da helyumla şişirdiğimiz balonlar var. Bir tane altın 14, bir tane gümüş 14, bir tane de renkli 14. Yerde de Happy Birthday Nazlı yazısı var. Bir de şöyle bir şey var. Bunu size hani helyumla şiştirip sandalyeme asacağım demiştim ya. İşte bu bu kadar minnacıkmış. Ben bunu diğer 1 ve 4 kadar büyük zannediyordum. Böyle bir şeymiş. Bunu derine hediye ettim o yüzden. Bir de böyle bir duvar süsümüz var. Hadi başlayalım. Sizi hızlı çekime alayım, biz süsleyelim. Arkadaşlar şu anda arkasını gördüğünüz üzere süsledim ve bence çok harika oldu. Şimdi balon standını buraya indireceğim. Bir de kenarlara püskülleri yapıştıracağız. Sonra da işimiz bitti zaten. Arkadaşlar bu balonları şişirmedik. Zaten diskoda 50 tane balon var şu anda. Dün akşam Zamira ile indik şişirdik. Yarısını ben, yarısını da Zamira şişirdi dün akşam. Öyle bir şeyler oldu işte. Sonra bu kadar balon kaldı, 15 tane falan. Bunlar için aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bunların içine görevler koyup bunlarla doğruluk mu cesaret mi oyunu yapacağım. Ama ondan önce şu an teyzemin, anneannemin falan bana aldığı hediyeleri açacağım. Sadece şunun Zeynep teyzem ve kuzenim Sude'den geldiğini biliyorum. Onun dışında diğerleri Nurten teyzem mi, anneannem mi, dedem mi, kimden geldi bilmiyorum hiç. Ama şöyle 3 tane olduğuna göre büyük ihtimalle hepsi almış diye düşünüyorum ama bu teyzem ve Sude'den geldi. Bunu sizin yanınızda açmak istedim. Hem merak ediyorum hem de bilmiyorum. Videoda olsun istedim. Bu arada bu videoyu kapattıktan sonra da gidip doğum günü vlogunu çekmeye başlayacağım. Üstümü falan giyineceğim. O da doğum günü hazırlanma ve doğum günü vlogunda olacak. Aa, burada Deren'e de hediye var galiba. Ha yok. Bu da değil. Şu biraz bana küçük gibi geldi de sonra 9-12 yaşmış. Bu şekilde çorap. Böyle. Bir tane değişik hayvanlı ve bir tane de pembe. Bu çorap inşallah olur. Çok tatlıymış ama umarım olur. Ve bir tane de pijama. Ay çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Bugs Bunny'li. Bakın. Çok tatlı. Şu an annem geldiği için video durdu. Şimdi diğer hediyeleri açıyorum.
Bu Watsons'tan bir şey galiba. 2021 yazıyor yılbaşı paketi. Çok merak ettim şu anda bunu. Bu arada Sude bu video benim videolarımı genelde izliyor. O yüzden Sude'ye videodan teşekkür edeyim. Sude çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok güzel. Bundan ben de küçükken vardı. İlk Watsons'tan aldıklarım videomu izlerseniz ikinci videom falan ondan almıştım. 5 yıl önce ve şu an aynı hediye geldi. Çok teşekkür ederim. Teyzem mi aldı, anneannem mi aldı hiçbir fikrim yok galiba teyzem. Teyze çok teşekkür ederim. Şuna bakın ya. Tırnaklarıma sticker yapıştırmış olmasam buna da çok güzeller var. Bakın. Çok beğendim. Bu ne? Ben şu an zamanla yarışıyorum. Birazdan arkadaşlarım gelecek. Ben de giyineceğim ama hediye falan açıyorum ben burada. Çünkü çok merak ettim. Daha fazla bekleyemeyeceğim artık. Teyze. Bir tane makyaj süngeri. Bakın rengi. Bakın ojelerimle aynı resmen. Bir tane şeffaf rimel. Bunun bende küçüğü vardı ama bu bayağı geniş ve büyük. Hatta doğum günümde kendiminkini sürecektim. Bakayım bunu sürerim büyük ihtimalle. Bir tane de dudak kremi var. Dudak yağı galiba. Çok tatlı. Kylie. Çok güzel. Çok güzeller ya. İki teyzeme de çok teşekkür ediyorum. Eğer izliyorsanız Sude ve Berkay izliyorsanız eğer bu videoyu annenize gidin ve gösterin. Çok teşekkürler. Bu anneannemin hediyesi. Telefon kılıfı bakın. Çok tatlı ya. Ben telefon kılıflarını çok seviyorum.
Bakın. Şu an bunu denemem lazım. Sonra zaten diğer videoya geçeceğim. Ben kapanışı yapayım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve yorumlara istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.